Şimdi sevgili dostlar, Amir Çakmak kompleksini arkama aldım. Ve şöyle gösteriyorum. Amir Çakmak kompleksinin içerisinde yemek yiyecek yerler var. Şimdi yemek yiyelim. Dün yedim. Bugün de yiyeceğim. Ama şöyle bir şey yapmak istiyorum. 100 Türk lirasına ne yiyebiliriz? Şimdi bu videonun içeriği bu olsun. 100 Türk lirasına Türkiye'de ne yiyoruz? Tavuk döner. Belki de yiyemiyoruz. Kaçta zor. Kaçta 150 lira. Şimdi ben İran'da turistik bir şehirde, Yezd şehrinde 100 Türk lirasına ne yiyebiliriz? Buna bakacağım. Beraber yaşayacağız. Ama emin olun çok yemek yiyeceğiz. Şimdi 200 tümen 100 Türk lirası yapıyor. Amir Çakmak pasajına girdik. İnşallah açıktır. Dünkü benim kebapçı abi çok güler yüzlüydü. Ben yine gelirsem sana geleceğim dedim. Şimdi bakalım 200 Türk lirasına ne yenir? Çok aç değilim ama yola çıkmadan hemen önce de yemek istemiyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada böyle farklı farklı menüler var. Biz burada kubide yiyeceğiz. 65'e. Onlar da şu oluyor. Salam, salam. Na Farsi, Türk.
Okay.
What's your name? Name, isim. Muhammed, Ali, Mustafa, Ömer.
Sami.
Sami. Nice to meet you, brother. Kubide kebap.
Okay.
Do kubide kebap. One yek yek.
Okay.
Ha, yek tomato, yek onions, iki kubide. Do kubide kebap.
Yeki.
Do.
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 Okay.
Merci.
Sit down.
Okay. Merci memnun. Bakın burada da böyle ayranlar var. Böyle içecekler var. Şöyle de görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle İran'da bu tür yemekler, yemek kültürü çok yaygın. Çok da güzel. Gerçekten temiz ve lezzetli. Ondan emin olabilirsiniz. Ben dün yedim. Çok iyiydi. Salam. Çok da temizdi. Şimdi tekrar yiyeceğim. Bakalım. Buraya mı geçelim? Diğer yerde var mı yer? Diğer yere bakalım. Şöyle geçelim. Böyle de burada ayranlar da mevcut.
Merci, merci memnun. Merci. Yeah, merci. Şimdi arkadaşlar bakın. İran'da ayranlar çalkalandığında patlıyorlar. Çünkü gazlı üretiliyor. Gazlı üretildiği için de bunu böyle vura vura açıyorlar. Farklı bir tadı var, farklı bir lezzeti var. Deneyeceğiz. Burada domateslerimiz. Burada 2 kebap, bir şiş soğan. Gerçekten burası kaç para tutacak birazdan bakacağız. Ama yani Türkiye'ye göre hiç para arkadaşlar. Arkamdaki aile video çekmesini istemedi. Dedi ki burada karım var. Ben de sizi çekmiyorum dedim ama kapattım o arayı. Şimdi onlar kalkacaklar, bir gitsinler. Tekrardan videoya döneceğim. Şöyle göstereyim.
Plastik nerede? Plastik
Şimdi sevgili dostlar böyle hazırladığım için de bu kadar da daha yanına yiyecek şeyim var. Ayran burada gazlı böyle. Bizde var ya bozulan ayran bu tada geliyor. Yani öyle bir hani ayran alırsanız marketten bozulmuş sanmayın. Açık söyleyeyim. Bozulmuşumsu. Hani bizde ekşir ya. Ekşimiş. Ekşi. Şimdi hemen dürümümüzü yapacağız ama bu biraz hayvani oldu. Şöyle ortadan bölmeye de çalışayım. Soğutmadan da yemek istiyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey. Bunun bir de bir bu kadar da bu tepside var. Şöyle göstereyim. Biri Türkçe çeviri yaptı orada. Çok üzgünüm diye. Google. Allah Allah. Ben değilim. Neyse arkadaşlar buna toplam yaklaşık 100 TL ödeyeceğiz. Bakalım ayranın fiyatını bilmiyorum. 130, 140, 145, şu an burası 72,5 TL. Ayranla beraber 100 lira olmasını bekliyorum. Ama oturarak yemek biraz zor oluyor. Dün çok beğenmiştim kubide kebabı. Aynı bizim kebap gibi. Bugün yine geldim. Daha çok yiyorum bugün. Güzel.
Şimdi az önce Beluçistanlı olduğunu öğrendim. Böyle tam kendini belli eden giyim tarzıyla olan bir insan. İçeri girince bir şeyler söylüyor bana. Farsça bilmiyorum dedim. Kamerayı gösteriyor, karısını gösteriyor. Karım var burada, yemek yiyorum diyor. Sonradan çevreleştik. Baba kamera bana dönük. Ben ne yapayım, senin İran'a gelmişim, işim gücüm yok, senin karnını mı çekeceğim içeride? Yani insanlar da biraz garipler. Ama yemekleri güzel. %99 insanlıkları çok çok iyi. Şimdi Tahran'la buranın farkı bu işte. Tahran'da böyle insanlar kız erkek fark etmiyor. Sohbet edebiliyorsunuz, fotoğraf çekinebilirsiniz falan ve başları falan açık. Burada tamamen kapalılar ve zaten tamamen kapalısın. Ben niye senin karnını yani niye çekeyim ki oğlum video ya? Yani ben yemek videosu çekiyorum burada ya. Dünyadaki her türlü geri kafalılığa karşıyız arkadaşlar. Kamera bana dönük. Kamera arkaya dönük olursa anlarım. Ben zaten fark ettiyseniz sürekli kendimi çekiyorum. Neden? İnsanları izinsiz çekmekten hoşlanmam. Ama geldi bunu anlat işte adama. Neyse o gidene kadar kapattım. Şimdi sevgili dostlarım yemeğimizi yedik. Şöyle tekrardan göstereyim. Ben zor bitirdim. Ama yerken çok çekim yapamadım. Sonra bir arkama da bir aile daha geldi. O yüzden dedim ki hadi şey yapmayalım. Şimdi ödemeyi yapacağız. Bakalım ne tutacak. Ben de merak ediyorum. Az çok eminim de yani. Şimdi ödemeyi yapmak için ustamızı bekleyeceğim. Kendisi şiş yerleştiriyor. Bu arada çok fazla şiş var. Demek ki sirkülasyon çok sık. Gündüzleri açık yer yok. Bakın hava kararıyor şu anda. Hava karardıktan sonra insanlar tıklım tıklım dışarıya gidiyorlar. 4'ten önce açık dükkan bile yoktur. Ya salam. Payment.
175 تومان.
Arkadaşlar 1750. How to say Farsi?
فارسی
Yeah.
صد و
Sado.
صد فارسی بهت بگم 175.
Oh. Sado haftada penç.
175، 175 تومان.
Penç tumen. Tumen.
تومان.
Tumen.
قابلت هم نداشت. کجا داریم؟
Evet, 175 tümen ödedik. 175 tümen. Yani 180 olsa 90 lira yapıyor arkadaşlar.
175 tümene şu yemeği Türkiye'nin hiçbir yerinde yiyemeyiz. Burası ne biliyor musunuz? 2015 yılı Türkiye fiyatları ya. Yo, gerçekten 2015 yılı Türkiye fiyatları. Şimdi dışarı çıkacağım. Yürüyeceğim ama önce bir hapşurmam <laughs> gerekiyor. Bazı yerlerde ben böyle tıkanabiliyorum. Bir hapşurayım. <laughs> Yürürken konuşuruz yine. Şimdi arkadaşlar Hatice ablanın taksisine ben de bindim. Birlikte merkeze gidiyoruz. Beraber dönüyorduk. Kendisi de el sallıyor burada. Şoförümüz de Ali Ekber burada. Türkçe müzikler de her yerde biliyorsunuz. Her bindiğimiz takside bir Türkçe müzik bulabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar Ateş Kedah'a geldik. Öyle işte yola çıkınca insanlar ne güzel insanlarla karşılaşıyorlar. Da Hatice ablayla beraber şoförümüz beraber geldik Ateş Kedah'a. Burada arkadaşlar this burn is how many years? 1500,
1560
wow.
years.
1560 yıldır yanan bir ateş var. For the Zoroastrians.
Yes.
Zerdüştlerin 1560 yıldır yanan ateşine geçiyoruz. Bu da böyle güzel bir şey. Hemen biletimizi alalım, ardından görüşürüz. Evet. Şimdi arkadaşlar Ateş Kadeh'in, Ateş Kedah'ın içerisindeyiz. Bu ateş 1560 yıldır hiç sönmüyor. Azaldıkça rahipler geliyor, ekleme yapıyorlar. Şöyle size göstereyim. Burada da Ahura Mazda'yı görüyoruz. Zerdüştlerin tanrısı.
Güzel, mistik bir ortam. Kokusu güzel. Böyle isli, isli isli kokuyor. Ama şey, hani 3 dakikalık yer. Geri çık. Öyle bir yer. Ateş, su ve toprak kutsal.
Evet evet.
Tek tanrılı dünyanın ilk inanışı olduğuna inanılıyor.
Ha, onu bilmiyordum bak.
Evet, bu Ahura Mazda dünyanın ilk tek tanrısı aslında, yani inanç olarak.
Aa.
Hani ateş, su, toprak Ahura Mazda'dan gelen çok kutsal, insanlığa emanet edilmiş bir şey gibi.
Hı hı.
O yüzden de yani onu asla kirletmiyorlar bu arada. Yani o da çok güzel. Bu arada ilk ekolojik din olarak da bazı yerlerde okumuştum böyle.
Hmm.
Yani
Ben okuduklarımı hep unuttuğum için
toprağı kirletmek falan çok büyük bir yanlış orada.
zaten o yüzden şey cesetleri de dokuş yani toprağı kirletmemek için onu biliyorum.
Evet. Tabii tabii tabii. Yani yeşile saygılılar, suya saygılılar.
Ama ilk tek tanrılı din olduğunu ben şey hep şey olabilir.
Öyle bir söylenti var ama kesin değil. Kesin değil.
Olabilir.
O çünkü çok biraz karışık.
Müslümanlığa göre Anadolu'da işte Hazreti İbrahim'in
Tabii zaten hani vardı Müslümanlıktan önce de bu topraklarda tek tanrılı dinler. Ateşkeda gördük. Burayı da görmüş olduk arkadaşlar. Şans nereden nereye? Buraya gelip gelmeyeceğim belli değildi. İşte yola çıkın.
No,
Yolda sizi insanlar bekliyorlar.
go down.
Yola çıkın. Güneş geldi. Biraz gün batımına geçiyoruz da.
میشه یه دونه من بگیرم؟
Burası suyun depolandığı yer. Onu okumuştum şeyde gelmeden de. Evet. Şu anda arkadaşlar binlerce yıllık bir su kuyusunun içerisindeyiz. Bakın suyun depolandığı yer buradan alınıyor. Bu şekilde. Ve böyle taşlı saroji. Made of lime ve clay'den yapılmış. Limon ve kil. Oldukça sert bir yapı. Şimdi yukarı doğru hemen çıkıyoruz. Yani bir derin bir su kuyusuna da girdik. Çok da güzeldi. Şimdi burası küçük bir alan ama güzel bir alan. Gelmişken gelinir. Hani çok daha büyük yerlere girmek çok uzun zaman alan yerler var. Ona göre giriş ücreti birazcık pahalı kalıyor ama gelmişken muhakkak girin. Arkadaşlar Markar Square.
Markar Square.
Şimdi Merkez Square İran'ın merkeziymiş. İran'ın zaten Yezd İran'ın ortasında diye geçiyor. Burası da böyle bir yer. Merkezi. Center of the Iran. Yol insanı nerelere götürüyor ya. Bak orada tanıştık, İran merkezini görüyorum şu an senin abla sayende.
Ya. <laughs>
Evet. Görüyorsunuz.
Yolculuğun güzel tarafı bu işte.
Evet, evet.
Yalnız yolculuğunda sen şimdi grupla gelmiş olsan bunlardan.
Yok, bunları göremezsin ya da bunları yaşayamazsın yani görsen bile. Şimdi sevgili dostlar bir tane otobüs bileti, yani otobüs resmi olan yere girdim. Dedim ki Bender Abbas'a otobüs lazım. Dedi ki saat 8'de var, VIP değil. Onlar böyle 100 lira falan. O kadar ucuz ki ama 8 saat ve saat 8'de kalkan otobüs. Ben gecenin 4'ünde inip ne yapacağım? Ama başka bir firmada da en son saat 9'da varmış. 5'te ineceğim artık, yapacak bir şey yok. Otururum oralarda bir yerde. Hava zaten oralarda çok sıcak. Şimdi onu bana tarif etti abla. Hani benden alma. Git oradan al dedi. Bu kadar da iyiler. Hani satmak için başka otobüs yok diyebilir. İnternet sitelerine girdi. Kadın kontrol etti. Dedi ki İran Peymah'ta 9'da var en geç. Git onu al. Bir de kalktı yola çıktı, tarif etti. Şu motoru geçince dedi. Bakalım almaya çalışacağız. Sevgili dostlar. Görüntü. Sevgili dostlar, otobüs biletimizi aldık. Sağ olsunlar çok yardımcı oldular. 210 Türk lirası 8 saatlik Bender Abbas yolculuğumuza. Git diyenler oldu, gitme diyenler oldu. Yolu o kadar uzatılır mı ya diyenler oldu. Sonunda kafama eseni dinledim, aldım. Şu anda Amir Çakmak Camisi'ndeyiz. Meydanındayız. Yemek yiyeceğiz. Yiyeceğim. Yiyeceğiz neye? Beraber siz de katılın. Ardından otelimize döneceğiz. Çok bir vaktim yok. Otobüs 9'da buldum en geç. Gece yarısı ineceğim oraya. Orada da sabahlayacağım. Şimdi sevgili dostlar, hostelimize yürüyoruz. Şöyle dün buradan geçmiştim biliyorsunuz ve cıvıl cıvıldı. Çünkü gece geçmiştim. Şu anda saat 5:15. Hava karardı burada ama kimse yok. Burada dediğim gibi hayat gündüz yaşanmıyor asla. Gündüz kimseler yok. Bunlar çok güzelmiş bu arada. Böyle. Buralar turistik olduğu için bu arada pahalı. Yani hani TL olarak tamam verilebilir ama hani İran'ın geneline göre çok pahalı. Şöyle söyleyeyim, az önce bir magnet sordum. 100 tümen dedi. Az önce yani göbeğim önde yürüyor. Şu an acayip bir yemek yedim. 180 tümen ödedik. 175 tümen ödedik. Hani bir magnet ve iyi, güzel değildi. Hani daha güzelleri vardı. O yüzden o meydana geldik yeniden. Şimdi buradan böyle gerçek Yezd sokaklarıyla geçiyoruz, gidiyoruz. Dün geldiğimiz kafe bu arada Cafe Colombo. O da aklınızda bulunsun.
Ve daha yeni açılıyor. Bakın yani saat 5:15 daha yeni açılıyor. Görüyor musunuz? Buralarda hayat yok arkadaşlar. Yani 17-17 saat. Bir arada bir fotoğraf çekeyim. Yezd sokakları çok güzel. Bu arada yani telefonla kameranın farkı var ya, aksiyon kamerasının. Tekrardan meydana geldik arkadaşlar. Bu bizim hostelimizin yanında bulunduğu meydan. Bunu daha önce anlatacağım demiştim. Sonradan öğrendim. Kusura bakmayın kendi eksiğim için. Bu Hazreti Hüseyin'in kabrini, mezarını, taputunu temsil ediyor. İngilizceden o şekilde çevirdim. Bu arkadaşlar Kerbela anma törenlerinde bunu böyle yüzlerce insan sırtlıyor. Şuraya da bir yere fotoğrafını bulur koyarım. Bunu böyle sırtlarına alıyorlar ve taşıyorlar. Bu bir ibadet arkadaşlar. Burada Hazreti Hüseyin'e zaten çok kıymet veriliyor. İnsanlar onu anıyorlar yani her yerde. Çok da kıymet veriyorlar. Burası böyle bir meydan. Bakın şurada araba. Bu dar sokaklar böyle burada. Böyle dönmek zulüm. İnsanlar da yardım ediyorlar dönemeyenlere. Videoyu bitirmeden bir şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Burası benim kaldığım Friendly Hotel. Böyle avlular çok meşhur demiştim. Avlusu çok güzel. Böyle tentesi de var. Sıcak oluyor içerisi. 24 saat çay her zaman olduğu gibi burada da var. Ve buradan bardağımızı alıp, şurası küçük kulübe, bardağımızı alıp çayımızı dolduracağız. Benim burada birkaç saatim var ama size şunu göstermek istiyorum. Şimdi bu geniş avluda ben çok vakit geçirdim. Videolarımı düzenledim. Sabah çanta bırakmam gerekiyordu. Dediler ki oraya bırakabilirsin. Üzerine de montu koydum. Böyle. Buradaki güveni anlatmaya çalışacağım sizlere. Şu an bu çantada yani Türk lirasıyla 90 bin liraya gelmekte olan, hatta geçmiş bile olabilir bir bilgisayar. Yani rakam söylemek istemiyorum ama 1000'in üzerinde dolar, Türk lirası mevcut. Ve ben bunları üzerime almadım çünkü dağa taşa gidiyoruz, üzerimde bulunmasın dedim. Burada bir odaya alırız diye düşünüyordum. Orada bırakın deyince de orada da toplanıp şimdi para bilgisayar yanıma alayım diye uğraşmadım. Bıraktım. Geldim. Bakın kimse yok. Herkes ya odasında ya dışarıda. Ama çanta her şey aynı yerinde. Burası çok güvenli. İran gerçekten güvenlik konusunda kendini aşmış. İnsanlar çok güzel, temizler. Maşallah yani gerçekten çok iyi. Neyse şurada şu ışığa geleyim ve ben videomu bitireyim. Arkadaşlar Yezd'den bu gece ayrılıyoruz. Yarınki durağımız Bender Abbas ve oradan Hürmüz Adası'na geçmeye çalışacağız.
Güzel maceralar geçirdik. Şunu söyleyebilirim ki bir gün bir kitap yazarsam gezdiğim yerlerle ilgili, yani 100 ülkeye ulaşırsam bir kitap yazmayı düşünüyorum. Böyle bir hayalim var. 100 ülkeye ulaşıp da bir kitap yazarsam muhtemelen bunun ön sözünde veya kapağında Yezd olur. Ben Yezd'i çok beğendim. Kalbimi bir kısmını Yezd'de bırakıyorum. Şöyle bir şey var. Ben kalbimin bir kısmını bırakıp hayran kalarak gittiğim her şehre geri döndüm bir şekilde. Bunu Tiflis'e yapmayı istiyorum. Tiflis'e çok beğenmiştim. Tam böyle Ocak ayının ilk haftası, ikinci haftası muhteşemdi, biliyorsunuz, izlemişsinizdir. Yezd için de aynı şeyi söyleyebilirim. Bir Kasım akşamında yeniden Yezd'de buluşmak üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. İzlenme sayılarımız artıyor, abone sayım artmıyor. Hala kendi haline küçük bir kanalım. Beğenmediyseniz de lütfen dislike butonuna basmayın. Hemen şurada, tam bak şurada bir çarpı var. Oradan direkt kapatabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Ne demişler? Hoda hafız. Şimdi sevgili dostlar, otogara geldim. Otogar bu arada Yezd'in kendisi gibi oldukça otantik. Bakın sular akıyor. Şırıl şırıl. Böyle ve ilk defa gördüm. Firmaların adı Latin harfleriyle de yazılmış. İngilizce'de yazılmış. Yani ben İran Peyma'yla gidiyorum. Peyma'ymış. Paymeh, Peymah diyorlardı. Royal Safar burada daha önce kullandık mı? Yok, Seyro Safar kullandık. Burada Ham Safar kullandık. Doğru. Safar, sefer zaten. Burada hepsi yazıyor. Otogara girince ortada bir bahçe var. Böyle şırıl şırıl sular. Çok güzel. Gerçekten yani Yezd hakkını veriyor. Otogarı da göstereyim dedim. Biletimi sabah almıştım. Sonra görüşürüz.